Atatürk'ün on dokuz Mayıs'ı doğum günü olarak ilan ettiğini hepimiz biliyoruz. Bu sebeplerle on dokuz Mayıs'ın ne derece önemli olduğunun farkına vararak bugünü yaşamanızı ve kutlamanızı bekliyoruz.
Sevgili gençler, yürüdüğünüz bu yolda ufkun ötesini görmeye, yola çıkmadan yoldaki problemleri çözmeye, dinlenmeden yürümeye, Atatürk gibi düşünmeye layık ve bu kapasitede gençler olarak yolunuz aydınlık olsun. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Anadolu'm kan içinde, bir hançer yarası göğsümde.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin,
Cumhuriyet ve inkılapların yılmaz bekçileriyiz.
Kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
O ve bu yola beraber çıktığı mücadele arkadaşları özgür ve bağımsız bir ulusun hayalini kurmuşlar, bunu başarmak için Anadolu'ya gelmişlerdi.
Haydi durma ileri ileri, eğilmez başların, bükülmez kolların. Türk gençliği haydi durma ileri.
Kahraman efelerimizi size gönderdik.
Atatürk, silah arkadaşları ve bütün şehitlerimizin yüzünü kara çıkarmayacağız. Çünkü biz Türk gençleriyiz.